Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balonlarla bir oyun oynayacağız.
Ben, ben anlatayım.
Oyunumuz şöyle.
Arkadaşlar şimdi e, tek elle balonları sektireceğiz, sektireceğiz, sektireceğiz. Rakibin, rakibin balonunu düşürmeye çalışacağız.
Ama o esnada balonumuz yere düşmeyecek, koltukların kenarlarına falan değmeyecek. Üç rounddan oluşacak bu. Duvarlar haricinde hiçbir yere değmeyecek. Sonra o üç roundda da kim kazanırsa onun kaybedenin yerine dam Damla geliyor. Damla ile beraber yapacağız.
Evet.
Birinci round için üç, iki, bir, geç! Evet arkadaşlar, şimdi birinci round için ben gri rengi balon, balonu alacağım.
Ben de kırmızı.
O da kırmızı.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Buradan da Şirin'e sevgilerimizi.
Yorumları da açacağız. Evet, yorumlarımızı da açacağız. İsminizi yazın. Belki bir dahaki videomuzda şanslıysanız çıkabilirsiniz. Ve şu anda böyle çekilişler yapmayı da düşünüyoruz.
Evet.
Onları da yapacağız.
Bir gün gelecek onları da yapacağız. <laughs> Hadi o zaman başlayalım.
Evet. Bir, iki, üç, başla.
Ay çok heyecanlı oldum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar bakın bu arada videolarımızı ilerletmek çok eğlenceli.
Hadi.
Ve komik oğlu.
Arkadaşlar size bir tane bir şey söyleyeceğim. Biz böyle okul, böyle kurstan geliyorduk, tamam mı? Kursun çeperinde şey vardı. Kursun çeperinde böyle Spiderman yazıyordu.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ilk roundumuzda başlayacağız.
Hı hı.
Hazırsak.
Zaten ilk roundumuza birazcık başlamıştık. Bu dev- devamımız şu oldu. İki dakika bir işimiz çıktı.
Çok acildi.
Evet. Hadi devam edelim. Hadi. Bir. Arkadaşlar artık kazanayım ya.
Evet arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar sabahtandır aynı videoya çekiyoruz. Dur dur bir dur dur git.
Evet ya.
Hep bozuluyor videolar. Niye biliyor musunuz? Bir kere evin yere düştü. Ondan durdurmak zorunda kaldık.
Arkadaşlar bu arada yere düşmedim. Yere düştüm.
Evet.
Yani ona rağmen hala Ay.
<laughs>
Kazandım.
Şimdi ikinci randa geçeriz.
İkinci rounda geçiyoruz.
Hayır. Başla.
Evet arkadaşlar ikinci round.
Evet, ikinci round.
Hadi başlayalım.
Şimdi hazırsak başla. Arkadaşlar hiç kaybetmeyin niyetim.
İkinci tura enerjik bir şekilde geldiler.
Arkadaşlar bu arada Evin kaybederse ben kazanıyorum.
Abla. <laughs> Öyle yaparsan tabii ki de kaybedebilirsin.
Bu arada elin niye böyle yapıyor bana?
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şubat ayı, yani bu ayda bizi on sekiz Şubat bugün, evet ama şeydi.
on sekiz Şubat.
Bizi bir keresinde o kadar çok köpek peşlemişti ya ki Damla'yla ben şeydik, evimize geliyorduk. İşte hem arka bahçemiz hem arka tarafımızda bir de hem de ön tarafımızda böyle sekiz beş tane köpek vardı.
O dedi.
sekiz beş tane köpek vardı. İşte o köpekler.
Abla şeyler sayılmıyor duvarlar.
Tamam.
sekiz beş tane köpekler falan vardı. İşte onları böyle bir tanesi korkudan kaçtı. Yani ona hiçbir şekilde biz yapmadık ama böyle o kadar çok durdular ki böyle şeydi. Neredeyse sürü halindeydiler. Sonra ben cesurluk ettim. O zaman aklımdan hiçbir şey geçmiyordu. Söyleyeyim.
Aa, elimi kırdı. Bu arada arkadaşlar kuzenim, biz çarşıdan geliyorduk. Bu kuzenim değil. Gülden diye bir kuzenim var. Adını da söylemiş oldum. E, çarşıdan geliyorduk. Yani bizim okulumuz çarşıda. Oradan geliyorduk. E, bu, <laughs> bir tane köpek bir köpek gördük.
Bizi peşledi.
Bizi ikimizi peşledi bir tane ama. Kuzenim dedi ki az kalsın bizi çiğ çiğ yiyorlardı. Ben dedim ki normalde bizi pişirip mi yiyorlar dedim. <laughs>
Arkadaşlar ben devam edeyim hikayemi. Sonra ben bir tanesini böyle peşledim peşledim. Sonra şey yaptım. Gittim komşularımızın evine. Bu arada yalan değil, gerçekten peşlediler.
Evet arkadaşlar gerçekten de.
İnanmadıysanız yorumlara yazabilirsiniz.
Bir de ayak
Kamera kayıtlarından gösteririz size.
ayaklarım titriyordu o zaman.
Neyse.
Evet, bu bana sığınmıştı. Neyse, İlayda kazandı.
Evet.
Ve üçüncü randa geçiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Üçüncü round ve son round.
Evet arkadaşlar sonra kazanan kişi, yani ben kazanacağım. Bu belli.
Kamera kayıtlarından gösteririz dedik ve şeydi. Sonra ben komşumu çağırdım.
Neyse hikayene sonra devam edebilirsiniz.
Geldik. Arkadaşlar sonra ben eve geldim, ağlıyorum diyorum köpekler beni peşledi. Sonra annemler kamera kayıtlarından baktı, dedi ki e sen köpek seni peşlememiş ki sen köpek peşlemişsin.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada sonuç iki, iki sıfır. Ben Evin kazanırsa yine ben kazanıyorum. Ben kazanırsam yine ben kazanıyorum.
Neyse hadi başla.
Başlayalım. Zaten ben kazanacağım.
Evin koltuktan in sayılmaz.
Tamam. Ben kazandım. Arkadaşlar ben kazandım.
Ve benle ablam yapıyoruz.
Evet.
Evet.
Ve benle ablamın randına geçe.
Bir. Ya. Evet arkadaşlar ikimizin ilk turuyla başlıyoruz.
Vay!
Hadi üç, iki, bir, başlayalım.
Başla.
Allah'tan senin yanına gitmiştim akılsız.
Arkadaşlar bu arada tekrar söylüyorum, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoları sizin için çekiyoruz.
Ve arkadaşlar o kadar emek harcıyoruz ki.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu video için gittim. Tam on altı tane balon var değil mi? Birkaçı dışarıda. on altı tane balon aldık ve geldik değil mi?
on dokuz taneydi.
on dokuz taneydi.
Evet arkadaşlar şey
Birkaçı patladı, diğerleri de dışarıda. İki tanesi de burada saklanmış.
evet arkadaşlar hile varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Şimdi
Bir şey söyleyeyim mi? Neyse.
neyse hadi. üç iki bir savaş başlasın.
Arkadaşlar siz biliyorsunuz ne yaptım.
Ah! Bu arada koltuğa değmedi. Ya
Değdi.
Değdi.
Allah!
Evet.
Ne?
Hadi.
Yok bir şey.
bir iki üç. İkinci randa.
Evet arkadaşlar, ikinci roundda devam ediyoruz. Biz niye hep atlıyoruz? <laughs> Evet. Üç.
Bir, iki, bir, başla.
Üç.
Evet arkadaşlar, sizin de böyle paranormal ara olaylar gibi yaşadığınız kötü olaylar falan varsa söyleyin biz.
Yorumlara yazın, hepsini okuyup belki videoda da okuyabiliriz.
Evet, source videolarda iki tane okuyacağız hepsinde.
Evet, iki tane okuyabiliriz. Ah, o yüzden yorumlara hikayenizi yazmayı unutmayın.
Yani arkadaşlar bu arada source videolar kaç dakika olmuştu? Ay değdi.
Ya.
Bir bir.
Ben kazandım.
Son, sonra kim kazanırsa artık ikisi, kim kazanırsa evinle ikisi taş kağıt makas yapı, yapıyor ve o kişi cezalanıyor arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Hadi geçiyoruz üçüncü rounda.
Bir, üç, iki,
Bir, iki.
Geç.
bir.
Evet.
Evet arkadaşlar, üçüncü roundla devam ediyoruz ve çok enerjiyim, ben kazanacağım.
Hayır, ben kazanacağım. Emin ol, seninkini düşüreceğim.
<laughs>
Bir, iki, üç.
Hadi üç, iki, bir, başla.
İlayda yere düşürdü. İlayda yere düşürdü.
Oley! Ben kazandım.
Şimdi arkadaşlar taş kağıt makasa geçiyoruz.
Taş kağıt makas sonra.
Bir, iki, bir, iki.
iki, üç. Şuraya balonlar. Arkadaşlar bu arada üç olan kazanıyor. Hadi be.
Hep aynı şeyi yapıyorlar.
Yes, biri. Bir, bir, bir. Hayır, iki, bir. Arkadaşlar kaybedeceğim. İki, iki, iki.
Üç, bir. Şimdi benle
Kazananlar Damla ile Evin, alkış.
Benle evin yapıyor.
Şimdi benle Damla şey yapacağız. Taş kağıt makas.
Evet.
üç, iki, bir.
Evet. Bir taş kağıt makas.
Makas. Ah, taş kağıt makas.
Bir taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
İki bir iki.
Taş kağıt makas. iki bir taş kağıt makas.
Bir.
iki iki taş kağıt makas.
İki iki taş kağıt makas.
Yeah!
Hayır, cezayı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben cezayı veriyorum bu ikisine.
Ne verecek acaba, çok merak ediyorum.
Şimdi ben cezalarını belirleyeceğim.
Ben geçiyorum.
iki dakika duralım. bir, iki, üç.
Evet. Evet arkadaşlar, Evin Damla'ya biber ve bana da tuz. Evin ne kadar yiyeceğim tuzu?
Yani
Yani ne olur çay kaşığı.
şu kadar.
Çay kaşığı.
Tamam.
Çay kaşığı o zaman. Ben de hemen şöyle göstereyim biberimi.
Arkadaşlar döküyorum.
Şu kadar. Dök. Tamam.
Uuu.
Aşkım. Bir, bir de arkadaşlar ben.
Çok fazla tuz, tuz yeme, şeker. Tansiyonun düşer.
Evet, tamam, bu kadar yeterlidir.
Tamam.
Evet arkadaşlar, benimki de biber. Hemen alıyorum.
Damla küçük yiyecek çünkü. Neyse hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
İlk önce Damla'dan başlayalım.
Tamam. Acı mı? Hı hı. Tamam arkadaşlar, sıra bende. Bismillah.
İğrenç tuz, iğrenç. Ben tuzdan nefret ediyorum arkadaşlar.
Oo.
Sen hiç yemedin. Isır.
Vallahi yedim.
Isır.
Bu arada güzel. Salatalık gibi.
Hadi ısır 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 ısır.
Ya yeter.
Isır. Buradan sonrası acı oluyor.
Oo.
Hadi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Dur ben çevir.
Goodbye.
Abone olup like atmayı unutmayın. Cidden çok tuzlum.
Tansiyonu düşecek kızın.
Oo.
Sen hiç şey yapmıyor musun? Acı hissetmiyor musun?
Hayır.
Hatta bir tane şarkı vardı. Acılara yürüyorum, korkmuyorum. Ara biraz kalbimin.
Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve <laughs> like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hadi gel.
Ya Evrim.